Efendim hoş geldiniz. Bu bölümümüzde Ford logolu anahtarlıkla ilgili birkaç bilgi aktarmak istiyorum. Hadi başlayalım. Arkadaşlar başlangıç olarak ürünümüzün fiyatıyla başlayalım. Ben bu ürünü 15 liraya N11 firmasından bu tarih itibariyle aldım arkadaşlar. Şimdi şöyle bir ambalajın içinde geliyor. Burada ilk göze çarpan özelliği arkadaşlar mavi olması. Neden mavi? Ford'un logosu da görüyorsunuz lacivert. Aslında mavi yerine birazcık daha koyu ya çalıp laciverte döndürseler daha uygun olacakmış ama maalesef başka ben internette bulamadım. Peki bu ürünü neden tercih ettim arkadaşlar? Bu üründen daha önce kullanmıştım. Gayet memnundum. Seviyorum bu tarz anahtarlıkları. Çünkü anahtarı arabanın kontağına taktığınız zaman plastik aksamlara ben buralarda anahtar bulundurmayı ya da metal şu kısımların arabanın plastik aksamına değecek olan yerlerin metal olmasını sevmiyorum. Hem ses yapıyor aynı zamanda da plastik aksamı çizdiği için böyle bir ürünü yıllardır kullanıyorum. Ha, bu ürünün de şöyle bir dezavantajı oluyor. Bu ürün dostlar silikon bir malzeme. Zamanla silikon olduğu için şu kısımlardan çatlayıp çürüyebiliyor ama yaklaşık ortalama 2 yıl kadar, 2,5 yıl kadar da gidiyor zaten. 15 liralık bir ürün içinde bence gayet başarılı arkadaşlar. Halka yapısı ve şuradaki döner kısmı da dolaşmasını, kıvrışmasını engelliyor. Şu kısım zamanla öldükten sonra da arkadaşlar bunu şu kısımdan çıkartıyorsunuz. Dericilere bu kalınlıkta şu şekilde deriyi içine geçiriyorsunuz. Şu kısmını kullanarak üzerine isim yazdırarak, hatta telefonda yazabilirsiniz kaybolmalara karşı. O şekilde de daha sonra kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bu ürünü tercih etmemdeki sebeplerden bir tanesi de otomobilinizin anahtarı bakın şu şekilde arkadaşlar, balık gibi böyle elinizden kaydığı zaman bir yerlerde koltuğun altına düşüyor, başka yerlere giriyor falan, bulamıyorsunuz. Böyle kayıp gidiyor ama arkasında bu olduğu zaman kuyruk vazifesi görecek bir yerlere takılacak ve böyle dip köşelere girmeyecektir. O yüzden bu tip anahtarlar kullanıyorum. Belki diyeceksiniz ki abi ne gerek var? Hiç gerek yok, bu şekilde kullan daha güzel falan ama bir yerlere düştüğü zaman örneğin işte dağa gidiyoruz, kayağa gidiyoruz. Mesela böyle düşürürseniz kara saplanır kalır ama bu şekilde arkasında anahtarlığı olduğu zaman hiç değilse bir kısmı gözükür. Tamamı kara batmayacağı için anahtarınızı bulmanızı kolaylaştıracağı için ben bu ürünü kullanıyorum dostlar. Şimdi bu ürünü bir de kombin yapmamız gerekirse bakın böyle şu şekilde ben bir de silikon kılıf aldım. Biraz sonra bunun detayına da gireceğim. Bakın Kırmızıyı özellikle seçtim ki kaybolmalarda dikkat çeksin diye. Bakın beyazı buradaki beyazlarla aynı zamanda arka tarafında da beyazı var. İşte laciverti de buradaki maviyle kombin olarak kullanabilirsiniz. Burada şöyle bir sıkıntı var. Bu halka, şu orijinal üzerinde gelen halka maalesef şu arka taraftaki yere girmiyor. Aynı böyle paslanmaz bir malzemeden, halkadan bir halka bulup bu halkayı çıkarıp anahtarlığınıza çok rahat takabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi bu çok geniş ve kalın bir malzemeden yapıldığı için maalesef anahtarlığınıza girmiyor dostlar. Klasik anahtarlarda herhangi bir problem olmuyor bu halka ama bu yeni tip araçlarda bu arka tarafa geçmiyor. En azından benimkine geçmiyor dostlar. Belki sizinkinde rahat geçecektir ama benimki gibi de sizinki böyle problem yaparsa küçük bir halkayla işinizi çözebilirsiniz. Bu halkalardan hani bulamam edemem derseniz arkadaşlar anahtarcılarda bu halkalardan fazlaca bulabilirsiniz. Bunun çeşitleri vardır. İyisi kötüsü vardır. İnce telli olanı vardır. Bu kalın ve paslanmaz olanını tercih ederseniz daha yakışıklı, daha güzel bir görünüm alır arkadaşlar. Peki dostlar, böylelikle de bir çalışmamızın daha sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki çalışmada görüşmek ümidiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın dostlar.